Sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Katade Hazretlerine bir dua yaptı. Ne buyurdu duasında? Efleha vechüke. Efleha felah bulsun. Yani felah demek idrakül buğye yani. Maksadına erişsin demek. Dünyevi olur. Dünya hayatıyla gelişir. Ahirette e, dünyada kimseye muhtaç olmaz. Elden ayaktan düşmez. İzzet ve zenginlik içerisinde şerefli itibarlı yaşar falan. Bunlar dünyevi felahlardır. Uhravi felah e, zaten naim-i muhallettir. Yani ebedi nimetler e, cennetlere nail olmaktır. E, onun için e, fel için e, felah iki türlü de var. Burada mutlak manada söylediği için dünya ahiret felah bulsun manasına geliyor. Ne vecüke senin yüzün. Yüzün demek yüzün felah bulursa bedenin de felah bulur. Çünkü insan yüz insanın eflaha felah bulsun. Vecüke zatın yani şahsın. Duada devam etti. Allah'ım ey Allah'ım barik bereketi anlatmıştım. Allah'ım ey Allah'ım barik bereket ver lehu onun için yani Ebu Katade için. Nerede? Fi şa'rihi tüylerinde. Yani saçı, sakalı vesaire. Ve beşerihi acayip ilginç dua. Ve beşeri derisinde. Beşer insana beşer deniyor. Ve beşerihi derisine de bereket ver. Yani cildini, deri de, cildini e, Allah'ım onun diyor tüylerine, derisine bereket ver diyor. Yani berekete mübarek yap diyor. Ne demek mübarek yap? Yani böyle güzel yap, zinetli yap, süslü yap, zarar zeval dokundurma anlamına geliyor. Burada derisine zarar verme deyince bütün bedeni e, güzel olsun. Böyle bir dua yaptı. E, güzel olsun. Böyle bir dua yaptı ona sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle münasip gördü yani. Ve Allah Teala öyle dua yaptırdı ona, vahyetti. Onun, onun için ahsen-i takvim en güzel kıvam ve şekilde bütün uzuvları mükemmel vaziyette hiçbir uzvu bozulmadan, hiçbir uzvundan istifadesi kaybolmadan e, muammer olarak hayırlı uzun ömürle yaşasın. E, bu yani yetmiş senenin oldu ve yetmiş sene yaşamış. Yani yetmiş yaşında vefat etmiş. E, efendim ve, ke, ve keennehu buradaki mucize nerede şimdi? Duanın kabul mucizelerinden gidiyoruz. Ve keennehu sanki o yani Ebu Katade Haris Hazretleri İbn-i Hamse Aşarete on beşin oğluydu. Ne cihetinden? Seneten sene cihetinden. Yani on beş yaşında bir delikanlı, on beş yaşında bir delikanlının derisi, tüyleri, işte sipsiyah, saçları, şeyleri neydiyse yetmiş yaşında aynıydı yani. İşte bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duası berekatıyla mucize olarak gücü, nazareti, güzelliği, efendim hiçbir bedeninde bir yeri değişmemiş, bir Saçının teli, sakalının teli beyazlamamış. Bir tane tel beyazlamamış. on beş yaşında gibi duruyor. İşte bu mucizeydi. Hicretin elli Leyla'nın babası demek. O oğlundan künye alıyor mesela. Oğlundan veya kızından neyse künye alıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsini biliyor. İşte künyesini, adamın şeyini, ismini, künyesini. İlahine ya Eba Leyla. Zaten göklere ulaştı şerefimiz, itibarımız diyorsun. İslam'a kavuştun, bana kavuştun. Bu daha üstünde mazhariyet umuyoruz diyorsun. İlahine ya Eba Leyla. Ey Eba, Ebu Leyla, daha nereye gideceksin? Daha ne arıyorsun? Dedi. Nabiga da dedi ki ilel cennet. Göklerin üstünde, arşın altında, yedi kat semanın fevkinde cenneti arıyorum dedi ya. Cennete gideceğiz dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de neam inşallah teala. Tamam o zaman dedi, sana dedi. Allah cenneti nasip etsin inşallah da dedi orada. Her zaman inşallah der demez. Ee, ya bir dua ederse inşallah duada inşallah zaten denmez. Onu yasaklamıştır. Dua ederken Allah'tan kesin bir dille talepte bulunulur. İnşallah dua olmaz. Ama ihbari cümlelerde de tamam öyle olsun gibi manada inşallah diyor tabi. Ne Teala buyurdu yani. Manada inşallah diyor tabi. Ne inşallah Teala buyurdu yani. Nabiga'nın meşhur divanı var. O, bu beyt altmış. Ve kâle Efendimiz Aleyhisselam dedi kime? Linnâbigati. Nabiga'ya. Şimdi ben buna böyle mana versem siz buna ne anlayacaksınız? Nabiga'ya dedi ki la yafsuz dağıtmasın Allahu Allah fake ağzını. Dağıtmasın Allahu Allah fake ağzını. Allah ağzını dağıtmasın. Niye? Dua etti. La yaftut kırmasın, geçirmesin. Yani bozmasın, dağıtmasın. Fazla keseramazsa. Fazla. Efendim. La yafsuz kırıp geçirmesin. Yani bozup dağıtmasın. Kim Allah Allah neyi? Fake senin ağzını. Bu şiirleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok beğendi. Çok beğenince buyurdu ki la yafsuz kırıp geçirmesin, bozup dağıtmasın. Kim Allah Allah neyi fake senin ağzını. Yani buradaki maksat nedir? Dişlerini kırdırmasın. Dişlerin kırılırsa ağzın bozulur. Çünkü bir insan dişsiz olunca ne biçim konuşması bozuluyor, görüntüsü bozuluyor, ondan sonra yemesi içmesi zaten zora giriyor falan. Bu duanın maksadı Allah dişlerini dağıtmasın, ağzını dağıtmasın. Buyurun. Allah'ın maksadı Allah dişlerini dağıtmasın, ağzını dağıtmasın. Buyurun. Bu duanın berekatıyla fema sekatat hiç düşmedi. Lehu on düşüne sinnun hiçbir diş. Sin uzuvdur. İnsanın uzuvlarından bir uzuvdur. Uzuvlar da carihatün. Cariha kesbedici, kazancı demektir. Uzuvlar iş yaptığı için çalışan, kesbeden manasındadır. İnsan her uzvuna el, ayak, göz, göz, dudak bilmem ne, diş dahil her uzvuna e, cariha. Fema sekatat düşmedi. Lehu nabiga için. Ne düşmedi? Sinnun. Hiçbir dişi düşmedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duası berekatıyla.
Hiçbir dişi düşmeden yaşadı. Ve fi rivayetin bir rivayete göre fekâne Nabiğa Hazretleri idi. Nedir idi? Ehsenen nâsi, insanların en güzeliydi. Ne bakımdan? Sağran. Sağran ön dişler bakımından. Ön dişleri dünyada ondan güzel ön dişleri olan yok. Bütün dünya e, fekâneydi ehsenen nâs, insanların en güzeliydi. Sağran ön dişler. Çünkü zaten öbür arkaya doğru gözükmüyor da dudağını şöyle sırıttığın anda, güldüğün anda ön dişler çıkıyor. En güzel dişliydi. İzâ sakatat düştüğü zaman lev onun için sinnü bir dişi düşse nebetet biterdi. Lehu onun için uhra. Diğer dişi biterdi. Hiç dişsiz kalmadı yani. E dişsiz kalmadı da yani kaç yaşındaydı bu ya? Ve âşe yaşadı iştîne ve miyeten iştîne yirmi ve miyeten yüz. yüz yirmi sene yaşadı. Ve kıyle denilmiştir ekstra minaza yüz yirmiden de fazla yaşadığına dair birçok rivayetler e, mevcuttur. E, rivayetleri söylüyorum. yüz kırk rivayeti var, iki yüz kırk rivayeti var, iki yüz seksen yaşında rivayeti var. Biliyorsunuz o dönemde iki yüz elli yaşlarında yaşayanlar var. Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ne kadar evvel, belki yüz elli iki yüz sene evvel e, yani küsur eder. iki yüz sene yaşayıp ön dişleri dünyanın en güzel adamı olmak, hiçbir dişsiz kalmamak, bir dişi dökende sanki çocuk yani. Çocuklar dişi yani yeni büyürken yani biraz şekilde dişler dökülür gelir yani. Hemen yerine yenisi bitiyordu. İşte bütün bunlar Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin duası berekatıyla mucize olarak Allah'ımızın onun peygamberliğinin, nübüvvetinin e, sadık ve hak olduğuna dair insanlara gösterdiği delillerden ibaretti. Allah Teala bizler hakkında yaptığı, ümmet hakkında yaptığı, e, bizler onu göremesek de, bir fiil bizzat dua alamasak da kabir aleminden sizin için istiğfar ediyorum. Amelleriniz bana sabah akşam gösteriliyor. Mağfiret dualarına bizleri e, mümin olduğumuza göre nail ve dahil ediyordur zaten. Ama özellikle ismimizi çok salavat-ı şerif okursak, şifa-ı şerif dinlersek, bu dersleri dinletirsek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yakın oluruz. O da bizi özel muameleye tabi tutar ve babamızın ismini kendi adımızla bize selamlarımızı iade eder, dualarını bize ishal eder. Allah bizi de mahrum etmez. Onun ümmetinden olduğumuz için dualarının kabulüne, icabetine mazhar eder. Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi sellem.